Hayırlı günler. Kıyame suresinin otuz birinci ayeti kerimesinde kaldık. İşte o peygamberin getirdiğini doğru kabul etmemiş, namaz da kılmamıştı. Allah'ı ve ahireti inkar edenler, Allah-u Teala'nın bunca ikazlarına ve uyarılarına kulak asmayıp hafife almışlardır. Allah-u Teala insanların şaşkınlığını önlemek, sapıklığını gidermek, onları zulmetten, karanlıklardan nura çıkartmak için peygamberler gönderir. Onlar ise peygamberin getirdiği doğru yolu kabul etmezler. Çünkü nefis bencillik yapar, hayvani hislere kapılır, şeytanın ivası nefsanin duyguları okşadığı için hoşuna gider. Bu durumda Allah'ın kelamı kişiye ağır gelir. Allah'a secde bulunmamışlar, boyun eğmemişlerdir. Nefislerini götürdüğü yolda giderek kendileri bir büyüklük sevdasına kapılmışlardır. Allah'a arkalarını dönmüşlerdir. Evet.